Bursa'da turistleri görmüştüm. Bana çok garip gelen bir şey oldu. Turistler benim gökdelen gibi gördüğüm hükümet binasının yanından geçip üst tarafta bulunan yıkılmaya yüz tutmuş olmasına rağmen kubbesi parıl parıl parıldayan eski bir hamamın dış cephesinin fotoğraflarını çekmeye başladılar. Geri kalmışlığımızı fotoğraflarla belgelemeye çalışıyorlar diye düşünmüştüm. Fakat yıllar sonra anladım ki onların sıradan olan değil, farklı olan ilgisini çekiyor. Bu metinde turistlerin hangi özelliklerine vurgu yapılmıştır? A. Resim çekmeyi çok sevdiklerine, B. Araştırma inceleme yapmaya meraklı olduklarına, C. Daha önce görmedikleri özgün eserlere ilgi duyduklarına, yani burada cevap C olacak. D. Tarihi eserlerin yapılış hikayelerini araştırdıklarına. iki. Bu parçada düşünceyi geliştirmek için aşağıdakilerden hangisine başvurulmuştur? İnsanlar için doğal yasalar vardır. Fakat yitip gitmişlerdir. Çünkü insan her yere elini atıp bir düzen vermeye, yönetmeye kalkmış, dünyayı kendi büyük emelleri, istekleriyle karartmış, bulandırmış. Cicero'nun dediği gibi gerçekten bizim olan hiçbir şey kalmamıştır. Bizim dediğimiz sahte bir şeydir. Ee, ünlü bir kişinin sözünü söylemesine ne diyoruz? Tanık gösterme. Cevap D olacak. Tanık gösterme. Bu parçadan anlatılan yazarla ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Yazar, sevginin yüceltildiği bir dünya görüşüne sahiptir. Sevginin kendini pek fazla hissetmediği bir dünyada çocuklara sevme çağrısında bulunur. Çocuğa ve gence olumlu değer ve davranışları kuru bir nasihat şeklinde değil, hayatın içinden seçtiği canlı örneklerle verir. Gençler de bu düşünceleri kabullenme ihtiyacı hisseder ve henüz başında oldukları hayat hakkında deneyim kazanma olanağı bulurlar. Burada A, sevgiye önem veren bir kişiliğe sahip olduğu vurgulanmış. Ee, B'de kitapların ders kitabı olarak okutulduğundan bahsedilememiş. B çıkartılamaz. İçindekilere hiç tat vermeyen, onları rahatsız eden kimi işler vardır ki uzakta olanlara kolay, hoş ve sevimli gelir anlamına gelen atasözü aşağıdakilerden hangisidir? A. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Cevap A olacaktır. Bu cümlede geçen sürmek sözcüğü kaç farklı anlamda kullanılmıştır? Tarlalar eskiden hayvanlarla sürülürmüştür, e, sürülürmüş, tarlayı sürmek anlamında bir. Toplantısı bir, bir saat kadar sürdü. Burada zaman anlamı iki. Her türlü aracı rahatlıkla sürebiliyor. Araç kullanma anlamında üç. Dört duvar arasında memur hayatı sürüyordu, yaşamını geçiriyordu anlamında dört. Cevap Denizli olacaktır. Evet. Aşağıdakilerden hangisi bu cümlelerde geçen alt çizili sözcüklerden birinin eş anlamlısı değildir? Birincide alt çizili sözcük hediye, armağan. iki. Gaye, amaç. üç. Yetenek, dursun. dört. Vakit ne olacaktır? A şıkkında zaman. Evet. E, beceri elinden iş gelme durumu ustalıktır. Yetenek ise bir kimsenin bir şeyi anlama, yapabilme ya da bir etkiyi alabilme gücüdür. Bundan dolayı cevap beceri olacaktır. İkisi farklı şeylerdir yani.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde aynı varlığa ait karşıt durumlar bir arada verilmiştir? Yani öznesi aynı olacak. Baktığımız zaman Ahmet neşeli, Mehmet çok üzgündü. Ahmet Mehmet'ten bahsetmiş. Aynı varlık değil. Uzun boylu çocuğun kısa boylu arkadaşı, uzun boy kısa boy aynı varlık değil. Sabah bozuk olan gökyüzü şimdi pırıl pırıldı. Pırıl pırıl olan ne? Gökyüzü. Sabah bozuk olan ne? Gökyüzü. Cevap Ceyhan olacak bundan dolayı. Evet. Hayat bazen bize bir takım güzellikleri kolaylıkla verirken bazen de çok çabalamanız gerektiğini size öğretir. Ancak çabalamanın yeterli olmadığı anlar vardır. Sabrınızı, umudunuzu yitirip çabaladığınız şeyin peşini bırakırsanız, e, bırakırsınız. Oysa aslında sonuca o kadar yaklaşmışsınızdır ki sabırsızlığınızdan bıkarsınız. E, daha sonra pişmanlık cümleleri kurarken bulursunuz kendinizi diyen birinin sözlerini somutlaştırması için aşağıdaki görsellerden hangisini kullanması gerekir? Bakıyoruz görsellere. Burada ne olacaktır cevap? A. Gördüğünüz gibi duvarı e, kazmış kazmış kazmış, çok az bir şey kalmış sonuca ulaşmasına ama pişmanlıkla geri dönmüş. Aşağıdaki alt çizili sözcüklerden hangisi terim anlamlı değildir? A. Ekvator çizgisinin uzunluğu kırk bin kilometredir derken ekvator coğrafi bir terim. B. Bu derste hücre yapısını inceleyeceğiz derken hücre yapısı biyolojiye ait bir terim. C. Kendi yeni bir sözlük almış derken burada terim anlam yok. Cevap C. D'ye de bakalım, dairenin çevresi nasıl hesaplanır? Geometriye ait bir terim. Cevap C olacaktır. on. Eğilmek sözcüğü hangisinde gerçek anlamıyla kullanılmamıştır? A. Eğildiğimde cebimden param düşmüş, gerçek anlam. B. Meyvesi çok olan dallar yere kadar eğilmiş, gerçek anlam. D. C. Çıkar için ona boyun eğilmez. Boyun eğmek mecaz anlam. D. Çok kalın bir çiviydi, çekiçle bile eğilmedi derken burada da gerçek anlam vardır. on bir. Hangisi yan anlamıyla kullanılmamıştır? A. Uçağın kanadı, uçağın kanadı yan anlam. B. Soba borusu yetişmediği için bir dirsek taktık. Dirsek nedir yan anlam? C. Bu konuşmalardan sonra ondan soğuduk. Soğumak nedir? Mecaz anlam. D. Yastığın yüzü yan, e, yan anlam. Cevap C olacaktır. Hangisinde sesteş bir kelime kullanılmamıştır? A'da aşağıya in de biraz konuşalım derken in sesteş bir kelimedir. B. Bu kazadan sonra sağ kalan olmamış derken sağ nedir? Sesteş bir kelimedir. C. Bir damla suya hasret kalmış. Burada sesteş bir kelime yoktur. D. Lütfen onunla alay etmeyin derken alay sesteş bir kelimedir. Cevap C olacak. Bir millet sanattan ve sanatçıdan mahrumsa tam bir hayata sahip olamaz. Atatürk'ün bu veciz, e, vecizesinde aşağıdaki kelimelerden hangisinin anlamdaş, e, anlamdaşı yoktur? Yoksun, bakıyoruz, mahrum, ulus, millet, yaşam, hayat, saygın yoktur. Cevap Bursa olacak.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özelden genele doğru bir sıralanış vardır? A. İzmir, Ankara ve İstanbul'un nüfusları çok fazla. B. Meyvelerin en güzeli kirazdır. C. En sevdiğim şehir İstanbul'dur. D. Kamyon kullanmaktan en çok hoşlandığım taşıttır. Kamyon ve taşıt ne olacaktır? Özelden genele. Dağıt hüzünleri gül usul usul. Yukarıdaki dizelerle ilgili verilen yargılardan kaç tanesi doğrudur? Usul usul kelime tekrarı yoluyla oluşmuş bir ikilemedir. Doğru. Dağıt hüzünleri sözüyle somutlaştırma yapılmıştır. E, hüzün soyuttur. Dağıt hüzünleri dersek somutlaştırma yapılır. Doğru. Hüzün kelimesi soyut anlamlıdır. Doğru. Gül eş sesli bir kelimedir. Doğru. Cevap Denizli olacaktır. on altı. Bu parçada aşağıdaki sözcüklerden hangisi soyut anlamda kullanılmıştır? Çoban akşam serinliğinde bir ağacın altında oturuyordu. Kavalının yanık sesi tüm ovayı uyutmuştu. Sessizlik gökyüzünde birleşmiş, ağaçlar nefes bile almıyordu. Yanık ses derken yanık ne olacaktır? Soyut. on altının cevabı Adana. on yedi. Aşağıdaki kelime çiftlerinden hangisindeki anlam ilişkisi diğerlerinden farklıdır? A. Büyü sihir dursun. B. Sakin dingin yakın anlamlıdır. C. Üzülmek hüzünlenmek yakın anlamlıdır. D. İçten doğal yakın anlamlıdır ama büyü ve sihir eş anlamlıdır. on sekiz. Hangisinde nicelik anlamı yoktur? A. Haltercimiz ağırlığının iki katını rahatlıkla kaldırabiliyor derken burada ağırlık nedir? Nicel. İnce bir sopa yardımıyla fidanı dik tutmayı başardı. İnce bir sopa nicel. Geniş pencereli çok odalı bir evde geniş nicel. Ancak D şıkkında aldığı ikinci el arabasına gözü gibi bakıyordu derken D'de herhangi bir nicelik yok. Cevap D olacaktır. on dokuz. İyiliğe iyilik olsaydı koca öküze bıçak olmazdı ifadesi için hangisi doğrudur? Ee, cevap Bursa atasözü. Burada da şunu demek istemiş. Bu dünyada her zaman iyiliğe karşı iyilik görülmez. İyiliğe karşı kötülük de çoktur. Öküz ömrü boyunca sahibine kazanç sağlıyor ama ihtiyarlayınca sahibi onu kesiyor anlamı var. yirminci soru, numaralanmış cümlelerin hangisinde yansımadan türemiş sözcük vardır? Bakalım. Eski eşya merakı beni bugün buraya getirdi. bir. Antikacılar sokağında şehrin sesini dinleyerek ilerlemeye başladım. Burada yok. iki. Çok uzaklardan cızırtılı plak sesleri geliyordu. Cızırtılı kökü nedir? Cız, ses yani iki yansıma. üç. Bakırcıların çekiç sesleri insan seslerinden fark edilmiyordu. dört. Bir dükkanın önünden geçerken saat tıkırtıları tıkırtı nedir? Sestir. Yansıma sözcüktür. Arasında kendini işine vermiş usta dikkat çekiyordu derken cevap Denizli iki ve dört olacaktır.